Hepinize selam dostlarım, ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda Samira oynuyoruz dostlar. Yanımızda Lux var, karşımızda ise Jhin ve Poppy ikilisi var. Koridoru kazanacağımızı düşünüyorum. Sadece Jhin'e fokuslanmamız gerekiyor. Lux Q'ları tutturduğu zaman koridoru kolayca kazanabiliyoruz. Şimdi geldik koridora. Karşımızda Jhin, Poppy yukarıdan geliyor. Tahminimce maviye yardım ettiği için yukarıdan geliyor bu arkadaş. Şunu kalkanla bir silelim abi. Yani kemik zırhım olduğu için kalkanını, hasarını bayağı bir tankladık Jhin'in. Artı bir de Poppy'yi yarım cana getirdik abi. Gayet worth bence bizim için. Level 2 oldular. Ve first blood'u verdik. Bizim çocuk stun yemeseydi iyiydi ya orada. Dur bakalım şunu alıyoruz mu? Aldık. Bunu da aldık. Bize vuramıyor değil mi bu? Aynen. Oğlum yerini çok fena belli ettin lan. Çok iyi. E'sini kullanmıyor bu çocuk. Hasarı tanklamak için bekletiyorum da. Şuradan geri kaçalım şöyle ya. Güzel. Çok güzel baitledim ya. Yemin ediyorum çok güzel baitledim çocuğu. Ve çok güzel zamanda da level 3 olduk abi. Mükemmel. Ya Poppy'nin acaba şeyi W'su bizim E'den ziyade rakibi sersemlettiği zaman Lux üstüne atılmamızı da engelliyor mu? Tahminimce engelliyordur ya. Güzel vur oğlum. Ah be kanka, keşke düzgün zamanında tuttursan şu yeteneklerini. Neyse şu koridoru iyice ittireyim, sıfırlansın burası. Buna da saldırabiliriz. Yani. <clears throat> Şimdi burada dive yiyebiliriz abi. Şöyle bir girdik. Bence gayet tatlı oynadık. Şu adama bir şeyler yap. Flash'ımı atarım ben onun için. <laughs> Değişiksin ya kanka. Vallahi billahi yemin ediyorum var ya çok kötüsün ya. Aha, onu da yedik. Yok abi, buna hiçbir şey yapmayacağım ben. Sıkıntılı bir yer. Okey, flash yedik kafamıza. Şimdi az önce Poppy'den Flash Ignite yedik abi. Öldük maalesef. Orada bayağı bir zorladım aslında. Benim de hatam var. Yani base atmam lazımdı ama. Şuraya bir koşalım bakalım. Şöyle yavaş koşacağız biraz ama. Dur bakalım, yetişirsek güzel şeyler çıkartırız oradan ya. Dur bakalım. Lux bir tuttur kanka oraya.
Çok iyi. Gelin buraya abi. Tamam, bu beni bozamaz. Ultisi yok. Bunu az önce kullandı. Gayet tatlı. Güzel. Şimdi hızlıca base'e gittim. Biliyordum orada bir şeyler olacağını. Tahsilleri bitirdim abi. Umarım dive yemeyiz bunlardan diye ümit ederek. Şuradaki minyonları almaya çalışıyorum. Öyle bir şey yok kanka. Güzel. Öldün ki kankam. Çocuğa da saldıracağım ben. Yaklaşırsa eğer. Shyvana var ama oynarım ya herhalde. Şöyle. Bunu da kestim galiba. Ultisini de dodge'ladık orada. Gayet tatlı oldu. Şu adama bir skill tuttursana. Sadece E tuttursan da olur. O çok iyisin lan sen. Öldü ki o. Ah be. Ah be. Benim hatam biliyor musunuz? Geç önüme. Ya kanka sen. <laughs> Yani. Şimdi tekrar geldim abi. Bu oyun anlaşıldığı üzere koridorda oynayarak olmayacak abi. Sağa sola salça olmak lazım. Gidip şu çocuğun shutdown'ını almayı deneyeceğim bakalım şimdi tek başıma. Şöyle bir gitsem ne olacak bakalım. Wave'i tutmaya çalışıyor. Şu farmlar kulenin altına girdiği gibi saldırabilirim eğer devam ederse. Kuleye vurun abi. Kuleye vurun abi. Çok iyi. Hasar yemeyelim çocuktan, free'den başka bir şey istemiyorum. Garen ne yapıyor oğlum orada? Lilia sen ne yapıyorsun? Şuna bir tane Q attık. Durduğu zaman bir tane daha düz vuruş yiyecek benden de. Durmadı. Ah be. Çok güzel. Çok güzel abi. Görmeden tutturduk yeteneğimizi. Gayet tatlı oldu orada. Şunları almak istiyorum. Kuleyi alırız ya her türlü. Çok güzel. Buradan tier 2'yi aldım. Direkt şurada base atacağım. Yukarıdan oyun bitmiş. Ya görüyorsunuz şöyle taba bastığın zaman. Aha maymunun ölüşünü de gördünüz abi. Çok kötüler yani. Ultiyi de basalım şöyle. Buraya buraya. Uyuyor çocuk ya. Yemin ediyorum uyuyor ya. Güzel. Güzel. Gayet tatlı oldu. Şimdi ben taptan yukarıdaki kulenin parasını tek alabilirsem benim için tatlı olur. Hı hı. Çok iyi, gayet güzel. Şu kuleyi aldım. Biz kendimizi yükseltmeye devam ediyoruz dostlar. Hiçbir şekilde şu anda kendimizi düşürmenin bir manası yok. Level kasıyoruz. Eşyalarımızı yükseltiyoruz. Birazdan takım savaşına gittiğimizde bomba gibi olacağız. Ekko'nun hala ultisi var. Dur bakalım.
Tamam. Onun için flash atmaya değer mi acaba? Lux da kenardan sıkıştırıyor çünkü. Yani. Kaçırmak istemiyorum. Lux'a da güvenmedim abi açıkçası orada. Şimdi buradan base atalım. Şuradan bir skill gelebilir derken kafasına bir tane Q yapıştırdık. Şuraya bir tane totem atacağım. Güzel. Herhangi bir hasar yememiştik. Çok iyi. Öldürdüler. Şöyle bir ulti bassam peki buraya. Ölmüyorlar mı? Okey. Hala canımız fazla. Keşke şu Q'larını bir tuttursan kanka ya. Neyse. Şöyle bir tapa doğru koysak ne oluyor peki? Jhin W bıraktı. Bir dakika. Tamam, biz de böcek çıkarttık. Benim W'm de geliyor da. Hasar yedik orada ya. Ben onu gerçekten yedim mi ya? Neyse, sıkıntı yok. Şuraya gidelim. Golemlerini çalalım abi bunların.
Şu geçmişimin kafasına bir sıksam rahat edeceğim.
Sonra da bir base atalım burada. Şimdi biz burada portaldan geçerken şuraya da birisi geldi. Evet, Shyvana'ymış. Buradan Lilia'yı kaybettik maalesef de. Acaba bizim ikimizin buraya oynaması ne kadar mantıklı ya? Oynasana kanka be. Burada sıkıntı yaşayabiliriz ya. Şöyle yetmedi ya. Uf, bariyeri bassaydım aslında bir skor alabiliyorduk. Poppy'yi öldürebiliyorduk da. Anla ki. Şimdi az önce aşağıda unlucky bir şekilde öldük. Bakalım. Aslında var ya. Buradan Nash mi alsak lan? Biz bununla ikimiz alabiliyoruz mu? Yani biraz troll burada görüş varken buna saldırmak ama. Dur bakalım. Alırız bence, ne diyor? Alamayız da. Yok lan, alırız ya. Shyvana'nın sanki bundan haberi mi var? Çok güzel. Bizim geçmemizi engelledi çocuk. Bayağı iyi oldu. Şu an bunun ultilerini yememek lazım. Tamam. Aldık abi. Güzel. Çok iyi. Ah be. Şu E yeteneğim var ya. Şöyle bir saniye erken gelse yemin ediyorum şunu da keseceğim. Flash'ım falan hepsi unlucky kaldı biliyor musunuz? Neyse, sıkıntı yok abi. Şunlarda hala baron var. Ne yapılabilir? Acaba girsek mi? Bizimkinin ultisi var. Onları bir sersemletirse çok tatlı şeyler olur. Dur bakalım. Tamam.
Güzel. Şöyle ultiyi basıyorum ama bu Garen ya keser gibi bizi. Dur bakalım. Çok iyi. Şunun skill'lerini yemememiz gerekiyor. Dedim ve yedim ya. <laughs> Gülüyorum ona gülüyorum. Şuradan biraz can doldurayım abi şöyle. Güzel. Buradan oynamaya devam ederim ben bu arada. Bana minyonları salsın. He. Tamam. Ah be, onu dodge'lasaydım keserdim biliyor musun? Ah be. Anladık. Şimdi bir ejderha var burada. Şöyle görüşleri falan da var adamların ama. Dur bakalım.
Bizimkiler bir düzen kurdu.
Oraya giremiyorum ki ya şu an.
Hiç bana
Totemleri de var. Çok uzak kaldım. Flash'ımı bu şekilde agresif kullanamam. Dur bakalım. Ne yapıyorsunuz? Tamam, çok güzel. Bunu dodge'ladık abi. Şu ejderhayı alıyorum burada. Çok iyi. Bu bizim bozacak yeteneklerimizi ama. Şuna bir tane bariyer basacağım ki hasar yemeyelim önden burst. Yemedin mi cidden ya? Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Şuna vuruyorum birazcık. Şöyle. Ah be. Güzel. Flash'ını almayı başardık. Bu arada bu trick kullanın dostlar. Bayağı işlevi var yani. Şöyle arkada durmak lazım. Tamam. Yemedik. O hasar da bize yetmez. Güzel. Şimdi şöyle ki bizimkiler 4 günde kestiler abi. Ve biz 18 level olmayı başardık artık. Büyük minyon ama her zaman kaçırıyoruz. Ondan kaçışımız yok.
Hayat zor değil.
Ama şöyle bir şey var. Taba bastığımız zaman çocuğu da görüyoruz.
Kurşun ya da buradan
16'ya 4 giden bir Jhin var abi. Sağdan soldan çocuk topladı bütün skorları. Ve şu anda o da bizim gibi full eşyaya sahip bir durumda. Yani 5'e 5 takım savaşlarını kazanabileceğimizi düşünüyorum ama.
Şurima'da doğdum, Noxus'ta.
Ama orada totemli lan.
E gidip Demacia'da öleyim bari.
Adam kafana kafana skill atıyor, bekliyor falan yani. Düşünme öyle şeyleri, ne olur. Tamam. Şöyle kesiyoruz abi bunların hepsini. Alttan birisi geliyor. Skill yedik. Ama üstüne doğru koşmam lazım. Alttan Garen geliyor. Şimdi biz yine Lilia ile beraber Baron'a girdik. Bizimkiler de yukarıda savaşıyorlar. İnşallah ölmezler. Yani ölseler de biz Baron'u alacağımız için worth bir problem olmaz ama ölmez de öldürürlerse direkt oyunu bitirebiliyoruz abi şu anda. Güzel, Hüvey'i öldürmüşler. Bizim için bayağı iyi. Şu an ben orayı oynamak istiyorum. Şöyle görüşümüzü de aldık derinden. Çok iyi oldu bu. Poppy sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Şu kuleye bir tane vuralım bakalım.
Canımı dolduruyorum abi. Şey yapmaya gerek yok. Şöyle bir ulti bastım ama yetmez. Oyun. Şimdi dostlar az önce de saçma sapan biz sattık ve... Aa, sen ne yaptın? Tamam. Tamam, çok iyi. Oradan skor almayı başardık. Bu arada ayakkabıyı falan sattım ya. Direkt koruyucu aldım. Fokus yiyoruz yani adamlardan. Şimdi adamların Nexus kulesi var. Bizim de Nexus kulemiz var. Çocuk biraz trollüyor ya. Garen acaba karşıma çıksa şu an beni kesiyor. Gerçi koruyucum var. Bir şekilde bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Dur bakalım. Çok iyi. Bizi gördüler ama problem yok ya. Kemil oradan birini kes lan bari. Çok iyi. Cini kesmesi bizim için bayağı okey bu arada ya. Tamam, bunu kestim abi. Çok iyi. Ultim şu an stackli bu arada. Slowladın onu. Çok iyi. Bekle de canı doldurayım kanka onlardan ben. Çok iyi. Oynarım. Hala oynarım bu arada ya. Minyonlarımız geliyor da biraz geç gelecek. Şurayı birisinin pushlaması lazım.
Olacağıma kırılacak
Şimdi 3 saniye sonra bir ejderha çıkacak. Aa, Lux öldü ve AFK bıraktı çarı. Okey. Kestin gibi oraya kanka sen. Dur bakalım. Şunu şöyle bir patlatalım. Oo, Ekko'yu kovalıyor bu. Bir dakika dur bakalım. Burada totem var mıdır acaba?
meselesi.
Rakibin görüşü. Tamam. W basamıyorum maalesef oraya. Şöyle bir ulti bassak peki. Güzel. Jhin'i kestik. Ben buna saldıracağım buradan. Görüşümüz yok ama. Shyvana gelebilir. Ne oluyor? Tamam, o da onu kesmiş. Güzel. Oyunu bitirdik ya buradan. Kazandık oyunu. Sıkıntı yok. Bayağı hasarımız var ve ejderhayı aldığımız için ölmüyoruz abi. Gayet güzel. Koruyucu işini yaptı. Şuradan bota gidelim abi ya. Şimdi şurada canımı dolduracağım. Elleme abi. Elleme. Çok iyisin oğlum sen.
Bir kraliçe
Aç abi inhibitörü de. Yani baksana adamın hasarı ya. Ne kadar çok vuruyor. Kanka sen ne yapıyorsun? Bas var, ultini bas.
Uslu kızlar.
Tamam. Keşke önüme geçseydi ya. Of. Şimdi artık 46 dakika, 47 dakikalık bir oyun oldu abi. Herkes full eşya. Herkes 18 level. Ve bizim Lux'ımız AFK şu an 4'e 5 bir şekilde kazanmaya çalışıyoruz. Çok güzel, çok güzel.
Tamam abi. Bir W basmam lazım şurada. Şuraya bir tane ulti. Çok iyi. Yani oradan iki tane, üç tane kesebildim maalesef. Bir tanesini çaldılar. Normalde üçünü kesmiştim. Lilia'ya kestin oğlum onu. Güzel. Son darbeyi de biz vurduk abi. Çok güzel. Buradan da galiba oyunu kazanıyoruz. Yani bu kadar uzaması gereken bir oyun değildi dostlar ama görüyorsunuz yani 12 defa ölmüş falan filan. 19 defa, 17 defa. Öyle olunca maalesef bir şey yapamıyoruz. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.